Merhaba arkadaşlar. Ee, çamaşır makinemizi sıkma yapmıyordu. Ee, sıkma yapmayan çamaşır makinesi, motoru düzgün çalışmayan çamaşır makinesi, yani e, zorlanan çamaşır makinesinin kömürlerini değiştirdik. İnternetten sipariş ettik. Yeni kömür aldık. Kömürleri taktık. Gel gelelim çamaşır makinesinin e, göster buraya. İşte bak bunlar kömürleri. Şurada haznesi oluyor. Buraya çıkartıyorsunuz. Başka videolardan izledik biz de. Bunları ta aldık yenisini. Taktık buraya. Yani şurada kolektöründe e, şeyi var. E, motorunun kolektörü şurasında. Şu gördüğünüz şey bakır renginde olan yer. E, orası yanıktı. Biz orayı kafamıza göre kendimiz temizledik. E, çok da basit oldu. Bununla ilgili bir video çekmek istedik şimdi. E, gördüğünüz gibi çamaşır makinesini tamamen ters çevirdik. E, şimdi şöyle yapıyoruz. E, çamaşır makinesinin kapağını açtık. Kolektörünü temizlemek için. E, bu kolektörü e, şurasına böyle bir törpü, tırnak törpüsünü koyup şurasına koyup şurasından şöyle burasından tutuyoruz. Çamaşır makinesinin motorunu hiç çalıştırmadan sadece fişi çekik. İçinden elimi göster. İçinden kasnağını çeviriyoruz şöyle. Bakın. Şöyle birisi yardım ediyor bize. İçinden böyle kasnağını çevirttirip
Ben çevireyim mi?
Yok yok sen çek. Kolektörü temizliyoruz. Şimdi getir buraya çek. Oraya tırnak törpüsünü soktum gördüğünüz gibi. Bırak bakayım. Ee, soktuktan sonra bakın kolektörü böyle tertemiz oluyor. Böyle olunca motor daha düzgün çalışıyor. Ee, bizim burada ekstradan bir e, şey sorunumuz daha vardı. Biraz uzaktan göster. Şurada bunu böyle içerisine bastırıp çıkartıyoruz ama şurasında bir tırnak yeri var. Burada stoperi vardı bunun. Tam şu noktasında göster burayı. Şurasında bir tırnak yeri vardı. Burası basık kalmış. Basık kalınca e, motor burada kal şey e, burada kalmış şeyi. Ben de içine bastırmak zorunda kaldım takarken bunu. E, kömürü burada kalmış. Kömürü içine basmamış yani. Basmayınca bu sefer çalıştığında e, düzgün çalışmadı. Şimdi bu e, yanan kısmını olduğu yeri biraz eğleyeceğiz. Eğledikten sonra tekrar çalıştıracağız. Makinemizi sıkma modunda e, hiç düzeltmeden, düz pozisyona getirmeden tekrar çalıştıracağız. Çalıştırdığımızda makinenin zaten çalışmış olduğunu buradan göreceğiz.
Evet, hızlı bir şekilde yapmaya çalışıyorum.
Bir şey diyeceğim, bir dakika dur.
Gördüğünüz gibi biraz eğledik.
Bir dakika duraklatabilir miyim şurada?
Duraklattır. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burasını tekrardan temizledik. Ve şimdi e, bu şeyi tekrardan takıyoruz yerine. Kömürü. Kömür bu şekilde takılıyor. Yani biraz eliniz tornavida tutuyorsa bu kömürü siz kendiniz de değiştirme ihtimaliniz var. Makineyi taklattırdığınızda makinenin alt tarafında saç yok. Ee, direkt şey yapıyorsunuz. Bizim aldığımız kömürler tam orijinal kömürü değilmiş muhtemelen. Biraz daha küçüktü elimizdeki kömürler. Olsun, iyi kötü idare eder. Makineyi çalıştıracak şekilde. Eğer çalıştırmazsa tekrar yeni orijinal kömüründen sipariş etmeyi düşünüyoruz. Bunu buraya takması bayağı bir zorluyor insanı. Kolay da değil. Ama artık alıştığım için herhalde hemen takacağım. Evet, şöyle taktıktan sonra buraya vidalarımı takıyorum. Birinciyi taktım. Şimdi alttan yerini tahmin ederek diğerini de takıyorum. Evet, ikinciyi de taktım. Şimdilik e, denemesini yapacağız. Şimdi birkaç tane videoda izledim. Uzaktan çek beni. Birkaç tane videoda izledim. E, şeyleri, kömürleri, şey, makinenin motorunu söküp ondan sonra tabii tamirciler yapıyorlar bunu. Makinenin motorunu söküp daha sonrasında e, yerine gidip farklı kablolarla iki yüz yirmi volt verip de çalıştıranlar var. Ama bu şekilde de olabileceğini düşünmekteyim. Evet ve şu anda makinenin motoru çalışmaya başladı ve gayet düzgün çalışıyor gibi gözüküyor. Patlamazsa eğer. Evet evet çalışıyor çalışıyor. Işığı da tutalım şöyle.
Göstereceğim.
İçini göster zaten.
İçini mi göstereceğim? Bakın böyle dönüyor makinenin motoru şu anda. Şu an sıkma programındaydı. Fişini direkt çektiğim için daha önce. Şimdi taktığımda direkt çalışmaya başladı. Yukarı göster tekrar motoru şimdi. Bakın burasında kömüründe artık herhangi bir kıvılcım atma, e, bir şey yok. Direkt, direkt çalışıyor motoru. Şu anda sıkmayı yapıyor ve hızlanıyor gördüğünüz gibi. Atilla da benim çıraklığımı yapıyor bu arada. <laughs> Evet. Baya baya yaptık yani. Şu an sıkma işlemi yapıyor gözüküyor. Daha tam yüksek devirde şey yapmadı ama şimdi başlayacak galiba. Artık nasıl yüksek devirde yapıyorduysa. Çünkü herhangi bir kıvılcım atma bir şey yapma yok. Motor motor çalışıyor. Evet, bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Ee, eminim siz de bize teşekkür ediyorsunuzdur. Yardımcı olabildiysek size. Hoşça kalın.